Merhaba Öykü.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Cama resim, kar spreyi yapıyoruz.
Evet, bugün kar spreyi ile Öykü'nün odasındaki pencereyi süslüyoruz arkadaşlar.
Evet, bir de ben şey yapmıştım. Göstereyim mi?
Ne yapmıştın?
Ha? Tutayım.
Bir dakika, dökme ama. Biz daha önce onu bir deneme yapmıştık. Dur, tutabilir misin böyle?
Tutarım tabii.
Yanlardan. Ama ellerini kenarlara tut, kenarlara. Kenardan tut. Şuradan, şuradan anneciğim.
Tamam.
Şuradan tut birini, evet. Diğer parmağını da buradan tut. Hani senin ellerinde şey olmasın, kirlenmesin. Buradan tut. Bir elinle aşağıdan tut, bir elinle bu taraftan tut anneciğim. Hayır, düzgün tut. Tamam, öylece tut bakalım. Sallayalım. Bir deneyelim be. Hadi bakalım, başlıyoruz. Olacak mı? Tut. Olmadı ama sen niye düzgün tutmuyorsun? Tamam, şimdi tut. Hadi başlayalım. Wow, Öykü gayet başarılı. Çam ağacımız oldu.
Anne değil mi?
Hayır hayır. O zaman bozulur. Bir daha tut.
Tamam. Anne.
Tut Öykücüğüm, bir de yukarıdan. Bir elinle yukarıdan, bir elinle aşağıdan tut.
Tamam.
Hayır, kenardan tutacaksın Öykücüğüm.
Yok, ben böyle tut.
O zaman ben sıkamam ki. Nasıl sıkacağım?
Şöyle.
Evet, tamam. O şekilde başarılı. Bekle. Hayır, hayır, yaklaştır. Bırak. Ama kirlettim bak camı falan. Düzgün olmayacak şimdi. Bekle. Tamam. Bunu da çekelim. Birazcık altı bozuldu Öykücüğüm. Düzgün tutamamışsın. Bir de buraya tut bakalım.
Tamam anne, çok korkuyorum ama.
Bir de buraya tut. Ellerini kenardan tut ki ben de sıkabileyim. Tamam mı? Bekle öyle. Eline geldi. Olsun, sileriz onu. Tamam, bırak bakalım. Biraz altı kayıyor. Ellerini yıkarız Öykücüğüm. Bir de buradan tut kızım. Ağaç olarak 4 tane yapalım yeter.
Ya anne ya, niye yaptın bunu?
Onu yıkarız Öykücüğüm. Ellerini yıkarız birazdan. Tut kızım. Tamam, bırak.
Bu olmadı.
Çünkü kenarlarını düzgün tutamıyorsun Öykücüğüm.
Bir de şuraya yapalım.
Bekle, bir de şimdi kardan adam yapabilirsek onu da yapacağız.
Bir de kar çiz. Nepo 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 i.
Olmadı. Şurada kafası olsun. Düğmeleri. Kolları. Kardeşin durmuyor Öykücüğüm. Bir de şapka yapalım mı?
Yapalım.
Şapka yapalım.
Yani o nasıl bir şaka?
<laughs> Eğri oldu Öykücüğüm, ne yapayım? Eğri oldu.
İyi. Kışık.
Evet, bir de şuraya deneyelim o zaman. Kardeşin durmuyor, oyuncak ve kapıyı aç Öykücüğüm. Kapıyı aç gelsen. Bir de buraya deneyelim kardan adamı. Hop.
Açtım.
Düğmeleri. Kolları. Şapkası olsun şurada.
Anne ya. Anne ben şuradan şu.
Ağzını da yaptım. Ama öyle bozarsan güzel görünmez ki. Bunu da yapalım. Bu biraz eğri oldu ama düzgün olmadı. Bence hepsi eğri oldu.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, şu altlara da birazcık sıkalım.
Anne ben. Anne bir de ev baskısı.
Hayır, ellerini bozma, o zaman kötü görünüyor. Bir de küçük ev yapalım buraya. Pencerelerini de yapıyoruz. Birazcık benzedi.
Bir de kapı.
Kapıyı unuttuk. Nereden gireceğiz Öykücüğüm?
Evet, camdan mı kıralım? Camı mı kıralım ya?
Oldu mu? Başka aklına bir şey geliyor mu? Ne çizelim? Ama bozma oraları.
Kalk.
Başka ne çizelim?
Kalk. Ben çizeyim. Evet.
Al, bir de sen dene, şuraya bakalım, bir şeyler çizmeye çalış.
Tamam.
Al oğlum, kardeşin de durmuyor. Sıkamadın mı? Olmadı mı Öykücüğüm? Kardeşin durmuyor. Sıkamadın mı? Ha, nereye gitti? Yanlış tutuyorsun. Olmadı Öykücüğüm. Olmadı.
Süsledi.
Bir de yukarılara kar olsun o zaman. Oldu mu?
Oldu. Bir de şuraya olsun.
Oraya başka bir şey çizsek ne çizebiliriz?
Bence çocuk çizelim mi?
Olur, çizelim. Kardeşin durmuyor ama.
Bu da çok kötü kokuyor ya.
Evet, kokusu <laughs> biraz kötü Öykü.
Yasin'in de kokuyor.
Gözlerini de çizelim. Birazcık da gülümsesin.
Tamam.
Çek ellerini ama bozma ya. Niye bozuyorsun?
Ya.
Saçlarını da çizelim mi? Bu sen ol.
Evet.
Bu Öykü olsun arkadaşlar. Hop, bu da saçları.
Şöyle.
Güzel oldu mu? Güzel oldu mu Öykücüğüm?
Aldı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Şuradan da kar yağsın bakalım. Oldu mu Öykücüğüm? Kardan adamlar pek güzel olmadı yalnız. <laughs> Çam ağaçları güzel oldu.
Evet.
Bozma Öykücüğüm.
Ya şeyler yapıyorum.
Hayır, bozma.
Süsler. Süsler yapıyorum.
Olur. O zaman bozuluyor ama.
Süsler yapıyorum.
Tamam o zaman hadi kapatalım. Kardeşin de durmuyor.
Süsler yapıyorum ben.
Yine görüşürüz, tamam mı? Hadi bay bay yap şimdi.
Bay bay.
Ama bana dön.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ben de süs yapıyorum.
Tamam.